Merhaba değerli izleyenler. Muhtarlar Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugün Samsun'un Tekkeköy ilçesine bağlı olan Kutlukent Mahallesi'nin muhtarı Hasan Kalyoncu ile birlikte karşınızdayız. Hoş geldiniz muhtarım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Söz gelimi devam edecek olursam size ve mesleğinize dair sorularıma geçmek isterim izninizle.
Tabii, buyurun.
İlk olarak kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız?
Ben Hasan Kalyoncu, Kutlukent Merkez Mahalle, bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Hala Kutlukent Merkez Mahalle'de yaşamaktayım.
Muhtarım, bu işi yaparken başınızdan ilginç olaylar geçiyor mu? Geçiyorsa birkaçını anlatır mısınız?
İlginç olay dediğin zaman hani hizmet konusundan dolayı memnunum. Hizmetten, belediyelerimizden olsun, büyükşehirden olsun, Tekkeköy'den olsun hizmetlerimizi alıyoruz. YEDAŞ'tan da alıyorum. Belediye başkanlarımızdan bir sıkıntımız yok. He, bazı noksanlarımız var ama onu da anında olmuyor. Tabii sadece bir altmış iki altmış üç tane köyümüz var. Tekkeköy Belediyesi de altmış üç tane köye hizmet verirsen senin dediğin an hizmete ulaşamaz. Bir ay, iki ay beklemek zorunda kalıyoruz. Ondan dolayı da bir şeyimiz yok yani, sıkıntımız yok. Sonuçta hizmetlerimizi büyükşehirden olsun, Tekkeköy'den olsun, YEDAŞ'tan olsun alıyoruz. E, diğer konulara değinirsek de şöyle bir şey, hani ziraat konularını diyeyim. Araziler mesela boş kalıyor. Köyümüzün çoğu çiftçilikten, tütüncülükten, böyle mısır, buğday vesaire bunlarla geçiniyordu ama şu anda onlar kalmadı. Vatandaşımız çoluk çocuğu sanayi işlerine orada çalışmaktalar. Kimisi emekli. Yine bağ bahçe oluyor ama önceki gibi ziraatta bir şeyliğimiz yok. Ziraat olmuyor. Bir, ikincisi bir de şu e, kömür ocakları var sanayide. Bunların köy halkına yüksek kesim olduğu için rüzgardan çok sıkıntı çekiyoruz. Neden? Toz, duman tabi alıyor hava kirliliği. Bizim bahçemize, sebzelere, meyvelerimize düşüyor. Geceliğin bazı zaman şey salıyorlar, duman salıyorlar. Onlar da sebzelerimize, meyvelerimize zarar veriyor. Köylü olarak bunlardan da bir rahatsızlık duyuyoruz.
Peki muhtarım, bu saydığınız sorunlar dışında mahallenizin problemleri nelerdir? Bu problemleri gidermek için neler yapıyorsunuz?
Mahallemizin tabii illaki problemsiz iş olmaz. İllaki bir problemimiz oluyor. Hizmet konusunda altyapımız var. Bazı kısımlarda yok. Bazı kısımlarda. Bunları da gündeme getirdik büyük şehrimize. Onlar da şu anda imar aşamasına başlandı. Bir ön çalışma oluyor. Kadrosumuz ölçtü. Geçen hafta bitti.
İşte imar da şu an ön çalışma oluyor. Allah'ın izniyle imarımız da biterse alt çalışmayı da illaki yapılacak, yollarımız açılacak ve doğal gazımız gelecek. iki bin yirmi üçe sözünü aldık doğal gazımızı. Köyümüzün doğal gazı yok. Hani hizmetten yana derken şu anda hizmet çok güzel gidiyor köyümüzde.
Peki bu saydığınız çözümler dışında mahallenize neler kazandırdınız?
Mahallemize neler kazandırdık? Güzel bir söz. Vallahi yollarımız güzelleşti. Ee, bin dokuz yüz yetmiş ikinin T L tarafası vardı bir tane. bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üçlerde elli tane hanemiz vardı. Şu anda üç yüz elli haneye yakınız. Buna karşı başvurularımızı yaptık YEDAŞ'a. YEDAŞ müdürü de sağ olsun ilgilendiler. Direklerimizi değiştik, tellerimizi değiştik, tarafalarımızı değiştik. Şu anda elektrik kurumuna YEPAŞ olarak da hizmetten yana bir sıkıntımız yok. Yeni mezarlık yollarımızı yaptırdık ve yarım kalan bir yolumuz vardı. Onun da sözünü aldık. Orada akşam sabah ona da Sayın Tekkeköy Belediye Başkanımız başlayacak.
Mahalle sakinleriyle aranız nasıl? Ne tür olumsuzluklar yaşıyorsunuz?
Hiçbir olumsuzluğumuz yok. Güzel. Şimdi benim mahallem biraz göç alan bir bölge. Benden yukarı üç beş köyüm daha var. Göç alan bir bölge. Hani hepsinden böyle mubadil değil de karışıkız. Hepsinden de memnunuz Allah'a şükür. Bir sıkıntımız yok. Yalnız bir sıkıntımız şöyle var. Bizim sağlık ocağımız vardı. Bu kapandı. Şimdi benim köyüm diğer köylere benzemiyor. Benim köy pilot köy. Benden yukarıya daha dört beş tane köyümüz var. Artı oradan Asarcık Gebi gibi yere gidiyoruz. Oradan Gebi'den de Ankara yoluna iniyoruz. Çakallı'ya. Pilot köy olduğu için benim mahallemde sağlık ocağım kapanması bizi üzdü yani. Halk olarak üzdü. Hani ben bunu bazı yerde dile getirdim. Bana dedim hiç olmasa bir doktor, bir hemşire verin. Sağlık ocağını bir faaliyete geçirelim. Çünkü iğnesi olan oluyor, elini bacağını kesen oluyor. Köy kısmı bağ bahçede çalışıyor. Ama Tekkeköy iki yüz altmış yataklı hastane olduğu için fazla üzerine düşünülmedi. Sağlık ocağımızı da bir, bir şekilde bir düzenleyip gereken, bize sağlık müdürümüze müsaade ederse gereken faaliyeti gösterip en azından bir açık düğün salonu veya çocuklara bir oyun grubu yapmayı düşünüyoruz. Onu da başkanımız sözünü verdi. O şekilde.
Muhtarım, mahallenizin nüfusu ne kadar?
Mahallemin nüfusu iki bin beş yüz iki bin sekiz yüze yakın.
Peki mahallenizde ne kadar mülteci veya yabancı yaşamakta biliyor musunuz?
Mülteci yok bende.
Hiçbir şekilde.
Yok. Yabancı veya mülteci yok.
Mahallenizde cami, okul, sağlık ocağı ve park gibi sıkıntılarınız var mı?
Şimdi az önce demiş olduğum camiden yana sıkıntımız yok. Camilerimiz faaliyette, okulumuz da faaliyette. İşte bir sağlık ocağı sıkıntımız var. O da hazır olmuş olan sağlık ocağımız kapandı. Ona işte mahallem adına hepimiz üzülüyoruz. Neden kapandı?
Umarım bir çözüm bulunabilir.
İnşallah. Temennimiz o.
Bunların yanında şunu da sormak istiyorum izninizle.
Buyurun.
Muhtarlık hizmet yerinizle alakalı yaşadığınız problemler var mıdır?
Yok.
Kurulu bir ofisiniz var mı?
Var.
Anladım. Sorun yaşadığınız ya da destek göremediğiniz kurumlar var mı?
Şu anda destek göremediğim bir kurumum yok. Görüyorum. Az önce demiş olduğum gibi anında göremeyebilirsin. Sadece bir mahalle, bir köy yok. O yüzden yani biraz sabırlı olup sonuçta sana bir şekilde hizmet geliyor.
Zamanla oluyor. Hı hı.
Tabii tabii tabii. Onda yani hiçbir sıkıntımız yok.
Peki tekrar muhtar adayı olmayı düşünüyor musunuz?
Nasip olursa, Cenab-ı Allah sağlık sıhhat verirse bir dönem daha niyetim var.
İnşallah diyelim. Muhtarım, sorularımız bitti.
Evet.
Ancak bunların yanında katkı yapmak istediğiniz noktalar varsa dinlemek isteriz.
Katkı yapmak dediğimiz zaman şu anda mahallem olarak, köyüm olarak hiçbir sıkıntılı bir problemim yok. Memnunum yani bütün devlet hizmetlerinden memnunum, alıyorum. Çünkü hizmeti aldıktan sonra da daha bir şey söylemem mümkün değil. <laughs>
O halde sorularımızı cevapladığınız ve katkı yaptığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bizi say edip buraya çağırdığınız için hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.